Ekrem İmamoğlu'nun diploması bir anda gündemde. Peki neden şimdi? otuz yıl sonra bir diploma nasıl iptal edilebilir? Ve bu olay eğer Avrupa'da yaşansaydı bu kadar hızlı karar verilebilir miydi? Merhaba, ben Eda Güneş. Eğer diğer videolarımı izlediysen biliyorsun ki on yıldır Avrupa'da yaşıyorum. Bu süreçte Bulgaristan'da lise eğitimimi tamamladıktan sonra Hollanda'da lisans okudum. Ve son üç yıldır da Almanya'da yazılım mühendisi olarak çalışıyorum. Bu süreçte Almanya ve Türkiye arasındaki birçok farkı gözlemleme imkanım oldu ve bugün de diplomaların iptali hakkında konuşalım. Eğer bu videoyu beğenip kanalıma abone olduysan hemen başlayalım. Bu olay eğer Avrupa'da yaşansaydı nasıl olurdura gelmeden önce olayı daha iyi kıyaslayabilmek için öncelikle Türkiye'de son günlerde neler yaşandığına bakalım. İstanbul Üniversitesi Yönetim Kurulu'nun aldığı bir kararla Ekrem İmamoğlu ile birlikte usulsüz yatay geçiş yaptığı iddia edilen yirmi sekiz kişinin üniversite diploması iptal edildi. Peki bu otuz yıllık eski bir diploma neden bir anda gündeme geldi? Bu soruyu anlamak için biraz daha derine inmemiz gerek. İstanbul Üniversitesi'nin açıklamasına göre İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturması ve Yükseköğretim Denetleme Kurulu'nun raporu sonucunda bin dokuz yüz doksan yılında üniversitenin İşletme Fakültesi'nin İngilizce programına usulsüz yatay geçiş yapan otuz sekiz kişiden mezun olan yirmi sekiz kişinin diplomaları iptal edildi. Bu karar sadece bir diploma kaybı değil. İmamoğlu'nun potansiyel olarak C H P'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığı yarışından çekilmesi anlamına gelebilir. Ama neden otuz beş yıl sonra böyle bir soruşturma başlatıldı? İşte bu sorunun cevabını almadan önce iddianın detaylarına bakalım. Bu olayın gündem olmasına neden olan usulsüzlük iddiaları nelerdi? Tüm meselenin özü şu: İmamoğlu'nun Kuzey Kıbrıs'taki Girne Amerikan Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi'ne yaptığı yatay geçişin usulsüz olduğu iddia ediliyor. Peki bu usulsüzlüğün kanıtı ne? İşte burada ilginç bir detay ortaya çıkıyor. İmamoğlu'nun başvuru formunda referans olarak gösterdiği Özalp Tozan olayın kilit ismi olarak görünüyor. Peki Özalp Tozan kim ve neden bu kadar önemli? Tozan bin dokuz yüz seksen altı ve bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında Girne Amerikan Üniversitesi'nde yöneticilik yapmış biri. Savcılığa verdiği ifadede şöyle diyor: Benim yöneticilik yaptığım yıllar arasında üniversiteye kaydolan herkes bilir ki bu üniversitenin Türkiye'de bir denkliği yoktur. Peki bu ne anlama geliyor? Denkliği olmayan bir üniversiteden İstanbul Üniversitesi'ne geçiş yapmak mümkün değildi. Bu da İmamoğlu'nun yatay geçişinin mevzuata aykırı olduğu iddiasını güçlendiriyor. Ama işin daha da ilginç tarafı Tozan savcılık ifadesinde İmamoğlu'nu tanımadığını ve kendisini neden referans olarak gösterdiğini bilmediğini söylüyor. Kendisini şahsen tanımıyorum, neden böyle bir şey yazdı bilmiyorum diyor. Bu durumda akla şu soru geliyor. Nasıl oluyor da bir üniversite referans olarak gösterilen kişiyle iletişime geçmeden bu yatay geçişe onay veriyor? Bu durum Avrupa'da olsaydı nasıl ele alınırdı? Avrupa'da benzer bir durumla karşılaşıldığında süreç genellikle çok farklı işliyor. Öncelikle zaman aşımı kavramı Avrupa'da çok önemli. Almanya'da, Hollanda'da veya diğer Avrupa ülkelerinde bir diplomanın verilmesinden belirli bir süre sonra o diplomaya ilişkin idari işlemler sorgulanamaz hale gelir. Buna hukuk güvenlik ilkesi denir. Peki neden böyle bir ilke var? Çünkü insanların hayatlarını, kariyerlerini bir belirsizlik olmadan planlaması gerekir. Peki ya diplomanın sahte veya usulsüz olduğu kesin olarak kanıtlanırsa böyle bir durumda süreç nasıl işlerdi? İşte bu soruyu cevaplamak için Avrupa'daki diploma iptali sürecini detaylı bir şekilde inceleyelim. Bu sürecin üç önemli noktası var. Birincisi bağımsız soruşturma. Avrupa'da bir diploma iptali soruşturması siyasi makamların müdahalesi olmadan tamamen bağımsız akademik kurumlar tarafından yürütülür. İkinci önemli noktamız savunma hakkı. İlgili kişiye geniş bir savunma hakkı tanınır ve tüm deliller şeffaf bir şekilde paylaşılır. Üçüncü önemli noktamızsa zaman aşımı. Çoğu Avrupa ülkesinde diplomanın alınmasından belirli bir süre sonra o diplomanın hukuki güvenliği sağlanır ve ancak çok ciddi ve kesin kanıtlar varsa iptal edilebilir. Peki otuz beş yıl sonra bir diploma iptal edilebilir mi? Bu hangi koşullarda mümkün olabilir? Bu sorular bizi Avrupa'daki somut örneklere götürüyor. Bu kulağa ilginç gelebilir ama Avrupa'da da diploma iptali vakaları yaşandı. Özellikle Almanya'da yüksek profilli siyasetçilerin diplomaları incelenmiş ve bazıları iptal edilmiş. Peki bu vakalarda süreç nasıl işledi? Birinci vakamız Karl Theodor zu Guttenberg vakası. iki bin on bir yılında Almanya'nın savunma bakanı olan Guttenberg'in doktora tezi incelenmiş ve ciddi intihal tespit edilmiş. Bayreuth Üniversitesi diploma derecesini iptal etmiş ve Guttenberg istifa etmek zorunda kalmış. İkinci örneğimiz ise Paul Schmidt vakası. iki bin on ikide Macaristan Cumhurbaşkanı Schmidt'in doktora tezi incelenmiş, neredeyse tamamının kopya olduğu tespit edilmiş ve ardından da diploması iptal edilmiş. Bunun üzerine Schmidt istifasını vermiş. Ama burada dikkat etmen gereken önemli bir nokta var. Bu vakalarda sahtecilik veya intihal gibi doğrudan akademik usulsüzlükler söz konusuydu.
Peki ya İmamoğlu vakasında olduğu gibi bir üniversiteden diğerine yatay geçiş sürecindeki idari usulsüzlükler söz konusu olsaydı Avrupa'da sonuç ne olurdu? O zaman gelelim idari usulsüzlüklerin Avrupa'da nasıl değerlendirildiğine. Avrupa'da idari bir usulsüzlük nedeniyle bir diplomanın iptal edilmesi çok nadir görülen bir durum. Çünkü burada temel bir ilke var. İdari hatadan öğrenci sorumlu tutulamaz. Peki bu ne anlama geliyor? Eğer bir üniversite bir öğrenciyi yanlışlıkla kabul etmiş, derslerini vermesine izin vermiş ve sonunda da diploma vermişse yıllar sonra aslında seni kabul etmemeliydik diyemez. Çünkü buradaki hata üniversitenin kendisindedir, öğrencide değil. Peki bu durumda İmamoğlu vakası Avrupa'da nasıl değerlendirilirdi? Eğer İmamoğlu Avrupa'da olsaydı muhtemelen şu sorular sorulurdu. bir. Öğrenci yatay geçiş için gerekli şartları sağladığını mı iddia etti? Yoksa üniversite mi gerekli kontrolleri yapmadı? iki. Üniversite öğrenciyi kabul ederken referans kontrolü gibi temel kontrolleri yaptı mı? üç. Aradan geçen otuz beş yıl içinde neden bu sorun tespit edilmedi ve şimdi neden gündeme geldi? Bu sorulara verilen cevaplara göre Avrupa'daki bir mahkeme muhtemelen hukuki güven ilkesini uygulayarak otuz beş yıl sonra bir diplomanın iptal edilemeyeceğine karar verebilirdi. Ama tabii ki her ülkenin farklı hukuk sistemi ve uygulamaları var. Şimdi bu iki farklı yaklaşımı karşılaştıralım. Türkiye'de ve Avrupa'da diploma iptal süreçleri arasındaki farklar neler? Birincisi zaman aşımı uygulaması. Avrupa'da genellikle diploma verilmesinden belli bir süre sonra iptal işlemi yapılamaz veya çok sınırlı durumlarda yapılabilir. Türkiye'de ise böyle bir zaman aşımı uygulaması net değil. İkinci temel farksa bağımsızlık. Avrupa'da diploma iptal süreçleri tamamen akademik ve idari bir mesele olarak görülür ve bu sebeple siyasi müdahalelerden uzak tutulur. Türkiye'de ise sürecin siyasileşme riski çok daha yüksek. Üçüncü temel farksa hukuki güven ilkesi. Avrupa'da vatandaşların devlet kurumlarına olan güvenini korumak için hukuki güven ilkesi önemli. Bu ilke insanların hayatlarını ve kariyerlerini devlet kurumlarının geçmişte verdikleri kararlara güvenerek planlamasını sağlar. Peki sence hangi yaklaşım daha adil? otuz beş yıl önce alınmış bir diplomanın bugün iptal edilmesi ne kadar doğru? Ya da usulsüz alınmış bir diploma ne de olsa üzerinden bu kadar zaman geçti diye geçerli sayılmaya devam mı edilmeli? Sonuç olarak Ekrem İmamoğlu'nun diploması ile ilgili olan bu tartışma sadece bir kişiyi değil, eğitim sistemimizin ve hukuk düzenimizin temel ilkelerini ilgilendiriyor. Avrupa'da olsaydı bu süreç muhtemelen çok farklı işlerdi.
Birinci olarak diploma verilmesinin üzerinden otuz beş yıl geçtiği için zaman aşımı uygulanabilirdi. İkinci olarak idari hatalar nedeniyle öğrencinin cezalandırılmaması ilkesi devreye girebilirdi. Üçüncü olaraksa soruşturma süreci tamamen akademik ve idari bir çerçevede siyasetten uzak bir şekilde yürütülürdü. Burada altını çizmek istediğim şey şu. Bu video bir siyasi duruş sergilemek için değil, farklı sistemler arasındaki prosedür farklılıklarını anlatmak için hazırlandı. Sence bir diplomanın otuz beş yıl sonra iptal edilmesi mümkün olmalı mı? İdari hatalardan öğrenciler mi yoksa kurumlar mı sorumlu tutulmalı? Diploma iptal süreçleri nasıl daha şeffaf ve adaletli hale getirilebilir? Her zamanki gibi düşüncelerini ve fikirlerini aşağı yorum olarak bırak. Böylece bir sonraki videodan sen sorumlu olabilirsin. Eğer bu videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve yüz günde YouTuber oluyorum adlı challenge'ımın diğer günlerinde de beraber olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Eğer on yıl Avrupa'da yaşayan birinin gözünden Avrupa ve Türkiye arasındaki farkları merak ediyorsan bu videomu izleyebilirsin. O zaman yarın görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.